Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Galatasaray İstanbul'a dönüyor. Oyunu, skoru nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dalga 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 dalgalanıyor.